Ergenekon'un anlattığıdır. Masal sanılmasın, ateşin öyküsüyüm. Tarihi tarih yapanların en büyük ülküsüyüm. Taş katı, toprak sağır diyen beni bilmez mi? İçimde yanan ateş, Türk'üm diyenin bağrına düşmez mi? Bir dağ ne vakit dile gelir, bir dağ nasıl erir ben bildim. Şanımı bağrımda dolaşan bir kurttan aldım. Yan dedi yandım, eri dedi eridim. Bir dağ ne vakit dile gelir, bir dağ nasıl erir ben bildim. Gel gör beni, duy dinle beni, ben Ergenekon'um. Bil beni, anla beni, bildiğin geçmişin, anladığın geleceğindir. Sözüm sanadır, sözüm senden yanadır. Duy beni. Asena'nın anlattığıdır. Bozkır'ın çağrısını alan hangi kurt durur ki? Duramadım. Durmak mümkün mü? Gem tutar, zincir sarar mı? Ardımda gök gözlü binlerce bozkurt. Geçerken tarihin tam ortasından, geçerken Asya'nın coğrafyasından, gönlümüzün pusulasında, ibre hep vatanda. Bozkır çağırdı, tarih yazılmayı bekledi. Çıktık ve geldik. Türk milleti, sözlerimi can kulağıyla dinle, anla beni. Üstteki gökyüzü eğer aşağıya düşmezse, alttaki yer eğer delinmezse, ileride gün doğusuna kadar, sağda gün ortasına kadar, batıda gün batısına kadar, kuzeyde gece yarısına kadar ilin olacak. Bilge Kağan'ım, sözümü dinledikçe ilin var olacak. Alparslan'ın anlattığıdır.
Anadolu, adı gibi bereketli, adı gibi cömert. Yurt tutmalı bu toprağa, Türk'ün yurdu olmalı. Ve bahar gibi çıkar gelir 1071. Ülkemsin, ülkümsün Anadolu. Ergenekon'da yanan ateş, Yesevi'nin gönlünde bulacak eş. Bağrımda getirdim senin için. Yan diye, yanalım diye. Atalarımın adını koyamadığı bir hasrettin sen Anadolu. Ben seni bildim, bildim de geldim. Ülkemsin, ülkümsün Anadolu. Fatih'in anlattığıdır. Köhne Roma'nın elinde tutsak bir şehir. O şehir ki İstanbul'dur. Tek bir caminin gölgesi düşmez diye üzerine Marmara utanır. Ezan dolaşmaz diye içinde gök kubbe utanır. Troya'dan kalma bir kahır. Utanma İstanbul, kapama ellerinle yüzünü, rüyasını gördüm. İstanbul'dun. Öylece duruyor, öylece bekliyordun. Hocam Akşemseddin'le girdi içeri. Bizi görünce sevincinden başkent oldu. Andolsun, şart olsun ki nice düşleri, nice düşü bile kurulmamış işleri gerçek kılmış bir milletin evladıysam, sen milletiminsin. Gök kubbene hoş bir sada, yedi tepene yedi gül bırakmaya geldim. Tarihin kadar ak kağıtlara adını nakış nakış işlemeye geldim. Mustafa Kemal'in anlattığıdır. Tarihe kaydolanların değil, tarihi kaydedenlerin türküsüdür bu. 700 yıllık bir düşü kırdılarsa, 700 yıllık bir işi bozdularsa, sen söyle bozkurtum, ne etmek gerekir? Yedi veren yedi verene kadar, 40 haraminin 40'ı da gidene kadar, önünde sonunda bahar gelene kadar, ez cümle söylemek lazım gelirse, ya istiklal ya ölüm.
Kalk yiğidim, kalk şehidim, sen orada üşürsün. Senin nasıl yazacağını varsın tarih düşünsün. Ve kalkar gönül erleri tek tek. Ülke olur, ışık olur yeniden.
Ey Türk istikbalinin evladı! Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Evet. Yüreği güçlü, bileği güçlü, kanlarımızı, beylerimizi, tatunlarımızı
Koç yiğidim bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım.
demir dövmeye davet ediyoruz.
Koç yiğidim bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım.
Evet. Dövdüğümüz
Bir narada dokuz tümen bozanım, bir narada dokuz tümen bozanım.
demir Türk milletinin bundan sonra yeniden güzel bir şekilde şekillenmesine vesile olsun.
Tuğ kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Onun sesini çıkarsın.
Tuğ kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Düşmanlarımızın başına inen çekiç olsun. Düşmanlarımızı ezen çekiç olsun. Haydi!
Bütün Türk düşmanlarının beynine.
Yok yansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törecedince.
Beynine.
Yok yamansızım yar inceden ince, vatanca bayrakça törecedince.
Bütün dünyadaki Türk düşmanlarının ve bilhassa içimizde ekmeğimizi yiyip bize düşmanlık eden Türk düşmanlarının kafasına.
Ay yıldızın ışığını görünce, ay yıldızın ışığını görünce, arsız otlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Arsız otlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Ergenekon yurdun adı, dört hecele kurdun adı, 400 sene durdun hadi, kalkar dört gün mızrağımız.
Gelin Ergenekon geline, kurban olan kutlu ülkü yoluna.
Bir gün Altaylardan haykıracağım, Kerkük'e rüzgar gibi dalacağım.
Gelin Ergenekon geline, kurban olan kutlu ülkü yoluna.
Koca her bir nefeste ben yeniden bir ülke kuracağım.
70 milyon körük oldu biline, 70 milyon körük oldu biline. Demir dağlar eriyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Türk silahının bütünleşmesi için, perçinlenmesi için.
Demir dağlar eriyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Bizim ilde doğan olur baz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. Bizim ilde doğan olur baz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. Bir yiğide yedi kafir az olur, bir yiğide yedi kafir az olur. Orduları çürüyecek bozkurdun, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdun.
Türklüğün düşmanları için
Orduları çürüyecek bozkurdun, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdun. Yola çıktık Tanrı kurtlar yolundan, yandık piştik kızıl elma derdinden. Yola çıktık Tanrı kurtlar yolundan, piştik kızıl elma derdinden.
Sol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın,
Günde bin kez gök börünün ardından, günde bin kez gök börünün ardından.
ol deyince olduranın 99 adıyla.
500 köpek yürüyecek bozkurdun, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdun. 500 köpek yürüyecek bozkurdun, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdun.
Allah düşmanımızı yok etsin, dostumuzu çok etsin.